Herkese merhaba arkadaşlar. GTA 5 modlarının yeni bölümüyle daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Bugünkü videomuzda uzun zamandır görmediğiniz Jason kardeşler geri döndü. Arkamda da gördüğünüz gibi 3 tane kardeş benimle beraber geliyor. Ben Savini Jason'la oynuyorum. Arkamda Retro Jason, Normal Jason ve Jason X var arkadaşlar. Wow, en korkunçunu, en güçlüsünü de ben aldım. Vallahi ben aldım. Şimdi tek tek bütün evleri girip insanların kafasını gözünü kıracağız. Ve biliyorsunuz bir önceki videomuzda Ice Scream Rod'un annesi ve babasını bulmuştuk. Gideceğiz, onları da kaçıracağız arkadaşlar. Jason kardeşlerle bakalım başarılı olacak mıyız, çok merak ediyorum. Eğer daha çok devamını gelmek istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı ve kesinlikle abone olmayı unutmayın. Şöyle şu eve bir girelim bakalım, artık girelim. Gelin bakalım çocuklar. Gelin gelin. Lan bütün paraları bana. Lan Retro Jason ne oldu? İyi misin? Ha, iyisin iyisin. Buraya eve gizlice sızdım. Oha, evde kimse yok. Kaçmışlar lan. Vallahi kaçmışlar <laughs> evden kaçmışlar arkadaşlar. Evde kimse yok. Retro. Oğlum biz bu eve birilerine kaçırmaya gelmedik mi? Bak evde kimse yok, gördün mü? Gördün mü, evde kimse yok ya. Neyse çıkalım bu evden, çıkalım bu evden. Vallahi ilk defa evde biri olmadığına şaşırdım ha. Gerçekten şaşırdım. Boş boşuna girdik o kadar. Boş boşuna girdik. Şimdi ilerleyelim ve buradan hemen kaçmanın bir yolunu bulmamız lazım. Çünkü buradan haber haber gider. Bir daha uğraşamam. Bir daha uğraşamam. Başka evi soymak istiyorum. Başka evi soymak istiyorum. Daha sonradan Rod'un evine gideceğim. Hangi evi soysam, hangi evi soysam. Şuradaki evi soyayım mı ya? Vallahi bilmiyorum ki arkadaşlar, hangi evi soyacağımı şu an bilmiyorum. Ama bir dakika, ben şu eve bir daha girsem birileri yok mu gene? Aa, kapının önünde biri bekliyor. Bir dakika. Az önce bir yere mi saklandılar acaba? Az önce bir yere mi Aha! Az önce bir yere saklandınız. Demek ki al bakayım size şunu. <laughs> Ben Jason'ım oğlum. Hepiniz mahvedin. Gelin lan buraya. Aa, silah sıkarsın ama bana işlemez dostum. Bana işlemez. Şu elimdeki machete görüyor musun? Indimate yazıyor lan bir dakika. Indimate he? Lan biri bana şok atıyor. Biri bana şok atıyor. Lan oğlum bak. Bir dakika. Lan oğlum ne oluyor? Kafanı kırarım ha. Bana bak, beni sinirlendirme. Beni sinirlendirme. Ben machetle döveceğim seni. Ben seni machetle döveceğim. Lan oğlum bak. Arkadaşlar machetle vuramıyorum lan. Machetle vuramıyorum. O zaman ben de başka şeyle vur. Bıçaklarım lan seni. Bıçaklayayım mı? Bıçaklayamıyorum da. Allah Allah. Lan oğlum adam beni tekme tokat manyağı yaptı ya. Al bakayım sen şunu. Sen bana niye şok sıkıyorsun ki? He? Al bakayım sen de şunu. Sen de al. Tak tak. Başka var mı başka? Dışarıda birileri var gibi gözüküyor. Lan gel buraya sen, gel gel. Bak benden kaçamazsın he. Benden kesinlikle kaçamazsın. Aa, bıçağımı... Dur bir dakika, bıçağımı yemedi. Gel buraya, gel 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 gel. <laughs> Tek sen kaldın oğlum, tek sen. Lan kaçma. Lan benim maçetimi versene sen bana. Sen benim maçetimi ver bakayım. Maçeti bir alamadım. Bir dakika maçet. Aha maçet. Gel bakayım. Aa, vuramadım, gene vuramadım. Gel buraya lan. Allah gene vuramadım. Oğlum bak sakin ol. Sakin ol. Geliyorum. Bak bu sefer gelişini yiyeceksin. Bu sefer gelişini. Oy.
Tam suratına. Lan oğlum ölmedi mi sen? Bak oradan bir daha koşacak şimdi. Oradan bir daha koşacak. Gel bakalım. Gel bakalım. Topla gel hop. Allah belanı vermeye. Benden kaçtı ha. Benden kaçtı. Helal olsun lan sana. Helal olsun sana. Ama bundan kaçamazsın ama. Ama bundan kaçamazsın. Oğlum nereye kadar kaçacaksın? Doğrarım seni böyle. Seni böyle doğrarım. İşte bu. İşte bu. Dışarıda birileri bizi gördü mü? Dışarıda insanlar var ama. Neyse. Ben buradan kaçıyorum arkadaşlar. Ben buradan kaçıyorum. Aa, şuna da bir tane vur bakayım. <laughs> Şimdi evden çıkalım. Az önce evin içine saklanmışlar ben gel. Lan! Gel buraya gel gel. Sen kapının önünde şey mi yapıyordun? Gel bakayım buraya. Kaçamazsın. Kaçamazsın. Jason'dan kaçamazsın. Çok zorlama işte. Gel lan oğlum. Aa! Jason'dan kaçılmaz. Jason'dan kaçılmaz. Aa, adamı mahvederim. Adamı mahvederim. Diğer Jason kardeşlerim de şimdi peşimden gelsin. Bir tane araba soymamız lazım. Lan siz burada ne yapıyorsunuz ya? Dört kapılı araba. Dur. Dur. Araba. Çıkar lan. Lan kaçma. Kaçma. Aa, tam bir şey gibi oldu arkadaşlar. Friday gibi oldu. Gel buraya. Gel buraya, kaçamazsın. Aa, al bakayım sen de bunu. Şunlar kaçmasın kaçmasın. Arabayı çaldık oğlum. Polise söylerler. Bütün polis memleket. Ablacığım sen ilerleyemiyorsun galiba, yardımcı olayım. Tamam. Şimdi arabaya binebiliriz. Şimdi arabaya binebiliriz. Araba tertemiz. Araba tertemiz. Binin bakalım. Herkes binsin. Bin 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 bin. Atla sen de, atla sen de, sen de atla. Şimdi Rod'un evine gidiyoruz. Evet, sonunda Rod'un evine gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey olacak. Rod'un evine girmeyeceğiz hemen. Gece oraya sızacağım. Çünkü Rod birazcık güçlü biliyorsunuz. Başımıza bir iş gelebilir. Herhangi Jason kardeşlerden bir tanesi ölebilir mi ölebilir. Aman uğraşamam. Aman uğraşamam. Şuradan anam abicim, aman abicim. El hareketi mi yapıyorsun lan? Biz Jason kardeşleri el hareketi sevmeyiz. Sevmeyiz. El hareketi yapmayın bana. Vay, bütün her türlü silah var. Adamı vurdum ha. Oğlum çok pis katliam peşindeyim ha. Lan! Çık lan! Çık. Rod'un annesiyle babasını kaçıracak. Aa, adamı vurdum sonunda ya. Bir saattir vuramadım. Bir saattir vuramadım. Şuradan da döndük mü? Aa, gayret döndü. Bu arabayı kim çaldı? Sen kime el hareket yapıyorsun? Ne bakıyorsun retro ya? Ne bakıyorsunuz? <laughs> Ne güzel oturuyorlar. Ne güzel oturuyor. Otobüs, otobüs bir dakika. Otobüse yol verelim. İnsanlar geçsin. Yanlış yola girdim. Bak retro senin yüzünden. Bakma kafanı kırarım. Bak silah mı kuruyor musun? Benim Allah adama ya, kaza yaptık. Aman da çok da umurumda yani. <laughs> Birazcık insanlara bulaşalım. Birazcık insanlara bulaşalım. Hop abicim C4. Hop bir tane daha C4. Vallahi kötü oldu. Adamın arabası patladı. Patladı gitti. Al bakayım sen de. Hop. Hop o adamın da arabası patladı. Hop sen de al bakayım. Hop sen de. Fena fena. Tamam. Oğlum bu arabayı kim çaldı ya? Ben çaldım, evet ben çaldım. Bu araba çok kötü dönüyor. Bu araba çok kötü dönüyor arkadaşlar. Şimdi pipe bomb atıyorum. Abicim bir tane bomba attım. O araba patlamadı lan. Arabası neymiş onun?
Vallahi patlamadı. Helal olsun arabasına. Seni al. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi bu arabayı şurada bırakıyorum arkadaşlar. Evet, şu anda Rod'un ve annesinin babasının olduğu yere geldim. Bir dakika, maçetimi kapatmamam lazım. Maçet önemli. Maçet önemli. Şimdi şurada oturarak gece olmasını bekleyeceğim. Otur bakalım. Otur bakalım. Savini Jason. Evet, şimdi gece olmasını beklememiz lazım. Çok sıkıldım. Evet, düşünüyorum. Evet, harika, müthiş. Şöyle birazcık yağ alayım, tamam. Çok sıkıldım ya. Gerçekten çok sıkıldım Jason olarak. Geceyi beklemesek mi acaba? Bak oradan çıktım, buraya geçtim. Öf, çok sıkıcı. Ben arkadaşlar beklemeyeceğim. Aha, Jason olarak sıkıldım. Abi gece olmaya ne gerek var? Biz Jason kardeşleriz. Gece olmasına gerek yok. Dalalım eve. Evet, gelin bakalım. Aa, adamı böyle mahvederler ha. Hepiniz lan, hepinize dalarım böyle. Var mı artistlik yapmak isteyen? Var mı? He? Hepinize doğrarım lan. Doğrarım. Dur şu adamı çok gıcık oldum. Gel bakayım sen de buraya. Poposuna vur onun, işi bitti. Ablacım sen Jason kardeşlerim. <laughs> Ne oldu lan? Önce bana vurdu, sonra kaçıyorsun. Sonra kaçıyorsun. He? Ne oldu? Haydi eve girelim artık. <laughs> Hepimiz birbirimize takıldık. Evet. Şu anda eve girdik arkadaşlar. Eve girdik bakalım. Dur, diğer Jason kardeşlerimi almazsam olmaz. Almazsam olmaz. Onların da gelmesi lazım. Bir dakika, onlar ne tarafta? Balkonda mı kaldınız? Neredesiniz lan? Ana içeridelermiş. Onlar içeriye girmişler zaten. Bir dakika çocuklar, ama olmaz ki böyle. Görmemesi lazım. Görmemesi lazım. Şu anda Rod orada bir şeylere bakıyor. Evde biri antrenman yapıyor. Diğerleri uyuyor. Çok güzel. Sizler ama gözüktünüz galiba. Bak o şu anda bir şey yapıyordu, durdu sanırım. Lan evet, görmüş ya işte, görmüş ya. Ben size gözükmeyin demedim mi? Lan polis, Allah Allah, direkt babasına vurdum. Lan kimi arıyorsun sen? Sen kimi arıyorsun ha? Aa, polis geliyor. Polis geliyor arkadaşlar. Şu Rod'u indirin. Maçetimle. Allah kafanı kırarım Rod he. Benimle oynama. Benimle oynama Rod'cuk. Gel bakayım, gel bakayım. Kalk ayağa. Sen birazcık güçlü olduğun için seninle birazcık... Aha, SWAT team diyor. Bir dakika, polis geldi galiba. Polis geldi. Aha, polisler geldi. Ben indiririm, ben indiririm. Uy, kafasına fena patlat. Lan yat lan aşağı. Yat aşağı. Dövün Rod'u, dövün Rod'u. Sağa bırakmayın, sağa bırakmayın. Vurdum ona. Vurdum ona. Bir daha kalkma, kalkma, sakın kalk. Bak kalk. Yine kalkıyor. Oğlum bende maçet var, onlarda maçet yok. Dua et bak. Dua et, böyle kafanı kırmayayım ha. Gel bakayım. Bunu da al bakayım. İşte bu. İşte bu. Gel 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 gel. Gel gel. Gel hele gel gel. Al bunu da. Bunu da al. İşte bu. Bunu da al. İşte böyle mahvederler adamı. Böyle mahvederler. Kalk ayağa kalk. <laughs> Oğlum ölmüyor lan Rod. Rod ölmüyor arkadaşlar. Al bunu da. Tamam. Tamam. Gel bakayım. Hop. Bunu da al. Oğlum maçet öldü. Lan oğlum. Ölsene artık. Ölsene, silahla vuruyorum sana. Bak.
Ah, sonunda öldürdüm. Sonunda öldürdüm. Ben size söylemiştim arkadaşlar, Rod bu kadar güçlü diye. Lan! Babasıyla annesini de şöyle bir doğrayalım. Al bakayım sen şunu. Babası gitti. Aa, annesinin bacaklarını kestim. <laughs> Evi bildiğiniz mahvettik. Hemen kaçalım buradan. Hemen kaçalım. Hemen kaçalım. Beni kimse tutamaz. Beni kimse tutamaz. Hemen gidelim buralardan. Hemen gidelim. Arabamız orada. Gelin bakayım Jason kardeşlerim. Gel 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 gel. Kimse bizi görmeden, yakalamadan kaçalım. Bin bakayım. Herkes binsin. Çabuk bin, çabuk bin. Çabuk bin. Atla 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 atla. Bu kötü arabayla kaçacağız. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok dostlarım. Bin bakayım. Helal olsun sana. Helal olsun sana. Bu videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Jason kardeşler ile gördüğünüz gibi gittik. Rod'un annesini babasını dövdük. Rod'u da dövdük. Ekrana çıkan devri tıklamayı unutmayın. Onda da çok güzel videolar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.